Dur arkadaşlar ben buraya bir dakika.
Hadi ben.
Ben mikrofonu kapatıyorum.
Hadi.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Dın dın dın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber büyük anneden kaçış oynayacağız.
Ege duydun mu şimdi?
Evet duydum ama çok fazla bağırmadı ki.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce şu parkurları yaparak.
Oğlum İnsan bir yanında Ege abim falan var der.
12 dakikada bitirmeye çalışacağız hadi.
Evet, 12 dakikada bitirmeye çalışacağız.
Dur geçin de şuradan bakayım size. Ege arkada kaldın, gel gel çabuk.
Ege abim arkada kaldı. Bir de 3 kişi oynuyoruz.
Heh gel. Ege aldın galiba.
Bir de konuşabilirsiniz yani. Bir şey yok.
Aldım aldım.
Emre abi, Ege abi konuşabilirsin.
Allah.
Ege konuş da arada bir video boş geçmesin.
Evet arkadaşlar bakın.
Tamam ya.
Şimdi bak buradan geçiyoruz.
Ege kör müsün?
Labirent gibi bir yer burası.
Abone olmayı
Ama öyle bir tane labirent değil.
Aynen körüm ben.
Ege kör müsün?
Ya kör müsün diyor ya. Görmüyor abime.
Orada lollipop var, atlayacaksın. Atlamıyorsun, direkt uçarak mı geçmeye çalışıyorsun Ege?
Ah öldük.
Kanatlarım var.
Kanka
Arkadaşlar ya.
Ege sen neden uçmuyorsun? Kanatlarım var.
Emre abi ya. Hadi Emre abi bak uzatmayın.
kartonlara mı?
Sonra 12 dakikada yapamayız.
Hadi. Sen hangi labirenttesin oğlum?
Oğlum nasıl geçeceğim lan?
Şey o labirentte değilim. Şimdi yok bak ben buradayım. Fıslanma yerlerindeyim.
Gel.
Şimdi oraya ben geçeceğim ama.
Burada Eymen gel. Hop. Dur. Bende akıllı havası var mı? Yok. Denemeyin bunu oyunu oynayacaklar.
He. Ömer senin şey görmüyor. Bir de bunu denemeyin diye. Yani o fıs fısların üstüne atlayamazsınız. Onu diyor. Şimdi arkadaşlar ben buraya benim durdurmam lazım.
Oynamanızı tercih etmediğimiz bir oyun.
Çünkü burası uzun sürebilir.
Sakın da oynama.
Evet arkadaşlar geçtik. Hadi bakalım.
Ben Beyblade.
Şimdi bizim buradan da geçmemiz lazım.
Easy. Ya bu kadar kolay parkurlar koymayın Eymen.
Telefonda zor oluyor kanka.
Şu ağzımı açmayaydım iyiydi.
Arkadaşlar çok. Ben geçtim.
Bak.
Ya abi tişörtlerinizin ya. Tişört ne alaka?
Evet arkadaşlar ben hepsini geçtim şu anda.
Bir tişörtü neden geçemiyor?
En önde ben varım.
Deterjan mı yaptın büyük anne?
Beni geçemezsin.
Allah Allah ya.
Evet, Emre abim arkadan geliyor.
Abi ben 5 saatte geçerim ya. O bu ne biçim bir parkur?
Cancel falan diyorum ya.
Hadi. Ege bekliyorum.
Çünkü benim Robux'um yok. Ya arkadaşlar yeni karakterim güzel olmuş mu? Şey kodla yaptı, aldık.
Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ben noob muyum, noob değil miyim? Bunu yorumlara yazın.
<laughs> Bir de ben pro muyum onu da yazın.
<laughs> Ben pro muyum noob değilim mi diyor. Bir de abim de ben pro muyum yorumlara yazın diyor. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Ve de bu videoya beğeni atıp abone olmayı da unutmayın. Onu söylemeyi unuttum. Her gün unutuyorum.
Siz hatırlayın. Her gün unutabilirim.
Ege hadi ya, kaç saat?
Siz bana hatırlatabilirsiniz. Yorumlara bu videoda yazabilirsiniz. Lütfen.
Ege ben gidiyorum ya, kaç saat beklerim seni.
Ben boyalardan hani o zıplama yerindeyim.
Ulan çocuk. Ege, Eymen 8'e geçmiş. Gel şuraya çabuk.
Şu anda ben 9'dayım.
Testerelerden geçiyor.
He, ben oraya 2 saat önce geçtim. He. Bir de videoda 3 dakika.
Yumaklara geldim.
Ya videoda 3 dakika ya.
Daha 3 dakika olmuş kanka, bayağı ilerledik ha.
Evet, bayağı bir ilerledik.
Eymen bir bizi bekle.
Sen bana yakınsın.
Bir bizi bekle.
Hayır, sen bana yakın olamazsın.
Allah.
Eymen bizi bekle diyorum, bizi.
Bekleyemem.
Ege şunu bir geçelim.
Bir de görünmez blok var.
Bana uyar. Biraz zor yapılsın ya parkurlar gel.
Gelmeyin buraya.
Easy. Easy peasy, easy peasy.
Ya şifre açtı, geçeceğim diyor.
Geçemedim.
Geçemiyor.
Çünkü hızlı geçmeye çalışıyorum yani.
Emre görünmez blok var ya.
Tam zor olsun diye geçmeye çalışıyorum hemen. Siz telefondan oynadığınız için tabletten falan siz göremezsiniz.
He, ben tabletten oynuyorum.
Ben görürüm. Beni bekleyin ondan dolayı.
Kanka sen robot şeyini mi aldın?
Vardı zaten.
Vardı da işte robot şeyini mi sen?
Gelin Emre abi oraya bak.
Ay, bu ne?
Ege sen 8'desin.
Bak orada öldü.
Orada bir şey yok ki.
Ya.
Siz yumurtaya değiyorsunuz. Şurada yumurta var. Bakın. Ay yok.
He Emre oradan geçmeyeceksin oradaki çuvala yakın bir şekilde geçmen lazım.
Ege sen almamışsın ki checkpointleri.
Sen neden oraya doğru gidiyorsun?
Ege abin checkpointleri almamış da.
Bu kaçıncı checkpoint?
Gel. Şu anda bizim yanımızdasın. Ege beni takip et.
Geldim Emre abi. Emre abi.
Nasıl ya? Aa, siyahları takip edeceğim.
Ah! Nasıl? Ya Emre abi ben o kadar ilerledim. Orada ölüyor. Ne oldu? Görünmez blok mu var? Ne var arkadaşlar?
Evet, görünmez bir şey var. Görünmez bir şey var orada.
Kanka gelip yolu gösterir misin bana?
Eymen sen geçmeye çalış ben. Gel Ege bak buradan gel.
Buraya.
Ege oraya çuvala değmeyeceksin.
Ya.
Çuvalın yakınından geçeceksin sadece.
Emre oradan geçiş yok bildin ya. Arkadaşlar ben burada videoyu bile bitirebilirim yani.
Şöyle.
Video 6 dakika oldu Emre abi.
Ben geçebilirim ya diye düşünüyorum da. Dur.
Şuradan şuraya.
Ege oradan sonra görünmez bir şey var ya. Ölüyoruz.
Ha.
Arkadaşlar ya görünmez bir şey var orada, evet.
Değiştirebiliriz bu arada oyunu. Büyük babadan kaçış falan yapabiliriz.
Ha buldum yolu, buldum. Buldum yolu ben.
Evet ya burada görünmez bir şey var arkadaşlar.
Geçtim.
Ne? Nasıl yani?
Geçtim. Orada zıplayacaksınız.
Ha, vay vay vay.
Oraya gelince kurabiyeden sonra zıpladığınızda geçiyorsunuz.
Anladım.
O ucundan zıplayın o rengin. Geçersiniz. Ege oradan geç, oradan. Kurabiyenin o yanından geçebilirsin.
Ya.
Yaptım mı? Yaptım. Oh.
Ya hemen bizi beklemiyor ki.
Boşver beklemesin, yetişirim ben. Ege gel. Ben geçtim zaten Ege gel. Bak. Benim gibi yapma. Ha, Ege oradan zıpla sonra kurabiyenin yanından geç direkt.
Ya. <laughs> Ya karakter otomatik oynuyor. Bu yüzden yapamıyorum.
Ege izliyorum seni. Ha, oradan geç Ege. Oradan geç. Zıpla sonra oradan. Zıpla. Dümdüz git. Dümdüz.
Ho ha hi ha hu ha hi ha hu ha hi ha.
Ha zıpla. Kanka şu beyazı geç.
Ha tamam anladım.
Beyazda görünmez şey var. Beyazdan zıplayacaksın. Siyahta görünmez bir şey yok.
Ha tamam anladım.
Bu.
Tamam.
Ha tamam Emre abi. Ben şu an tahtadan olduğu yerdeyim. Evet ben de oradayım. Bak şimdi hemen doğdum.
Ya be. Yarım saattir geçemiyor. Gel.
Geldim.
Eymen bir çekil ya.
Geldim. Emre sadece bura kaldı. Kız buldu.
Allah'ım neliyorum.
Emre abi ben geçtim orayı.
Ege gel bak. Orası. Sonra Eymen sen hiç Ege abine yardımcı olmuyorsun kendinden büyüğüne.
Allah'tan Emrah.
Ben yardımcı olamam ya. Biz burada yarışma yapıyoruz sonuçta. 12 dakikada bitirme yarışması.
Yarışma yapmıyoruz.
Yarışma mı? Hayır.
Hepimiz 12 dakikada bitirmeye çalışıyoruz. İlk bitiren öyle bir şey yok, anladın mı? Hepimiz 12 dakikada bitirmeye çalışıyoruz.
Anladım. Anladım ha.
Allah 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 Allah. Zaten öyle bir yarış...
Öldük.
Aa, <laughs> kaldım. Zaten öyle bir yarışma olsa ben kazanırım.
He doğru.
Aynen. Her türlü Emre alır yani.
Çünkü ben sizden daha çok parkur oyunu oynadım.
Ya Emre abi ya ne yaptın?
Ya niye burada başladı?
Ben bu oyunu ezbere biliyorum ama düşüp duruyorum. En sinir krizi... Ha, ölmedim. Lollipoplarda bug var. Ölmüyorsunuz yere düşünce zıplaya zıplaya geriye dönebiliyorsunuz.
Emre abi ben büyük annem bacağında kalmıştım.
Onu söyleyeyim.
Emre abi ben büyük annem ben bacağında kalmıştım da yine de öldüm.
Tamam. Ege, Eymen. Bu arada şeyde Lollipoplarda düşerseniz zıplaya zıplaya geri gidebiliyorsunuz. Yine de bekliyor sizi.
Evet yine pro olan bitirdi.
Ya ama yuh ya.
Bir de video 9 dakika oldu.
Bitireyim mi?
Arkadaşlar benim burada bir durdurmam lazım. Evet arkadaşlar geçtik bakın buradan da kaydık.
2 saat geçemedi, ben yaptım onu.
Evet 2 saat geçemedi Emre abim yaptı. Tableti aldı elimden. Aldı yaptı.
Şuraya geçin.
Bazı yerlerde ayıp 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 şeyler olabilir. Bunun için bir belirteyim.
Evet, onun arkasında çok pis şeyler var. Bence hiç gitmeyelim.
Evet.
Her zamanki gibi.
Bazı yerlerde ayıp ayıp şeyler olabilir. Mesela büyük annenin tuvaletlerini görebilirsiniz.
Bu ne? Şimdi bu ne? Bir dakika, bir dakika. Gelin, gelin. Eymen gel bir. Eymen gel, gel. Gelin bu ne?
Bunun ne olduğunu herkes tahmin edebilir. Bunun ne?
Aynen.
Tuvalet! Hem de büyük olanı.
Gel, iki bura. Buradır.
Kesin bura.
Aynen. Gir bakalım.
Sen gel Emre abi.
Tamam.
Evet.
Gir. <laughs> Hangisi tahmin edin? Bence bura. Tuttu.
<laughs> Arkadaşlar.
Şimdi bu kırmızı şeyler ne?
Hap.
Onlar ayıp şeyler değil.
Ulan bu
Allah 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 Allah.
babaannenin içinde neden lazer var?
Bilmiyoruz.
Aynen babaannenin içindeyiz. Yani bu ne?
Babaanne ya. Bizi neden yedi ki?
Babaanne lazer mi yedin?
Evet babaannemiz kendine lazer yapıyor kılları gitsin diye.
Vallahi.
Sonra da yanlışlıkla da onu yemiş. <laughs>
Ne aç insansın babaanne.
Babaanne sonuçta bu ya.
Ege ne yapıyorsun?
Babaanneler acıkır.
Size 20 saat şimdi ben burada mı bekleyeceğim?
Bilmiyorum.
İşim gücüm yok.
Ben geldim.
Tamam.
Aa, ben şimdi.
Bekle Ege abi. Kaç dakika oldu video?
Hadi be. 11, 13. Evet arkadaşlar ben oraları göstermedim ama bak buraya kadar geldim. Öldüm.
Ege ya.
Ne olduğunu herkes tahmin ediyor.
Hadi hızlı olun.
Tuvalet hem de büyük tuvalet.
Hadi hızlı olun ya.
Arkadaşlar benim videoyu bitirmem
Bitirelim, sıkılıyorum.
Tamam.
lazım.
Ay.
Arkadaşlar büyük annenin galiba poposundan vuracaklar kakalarını yapmasın diye.
Eymen videoyu kapat.
Hadi gel gel.
<laughs>
Videoyu burada şey yap.
Herkes buraya geçsin, bitir.
Sonlandır.
Hadi.
Ve evet arkadaşlar bugünkü videonun da burada sonuna geliyoruz. Hoşçakalın.